Hepinize merhaba arkadaşlar. Tolga ile FIFA 17 kariyerimizin 29. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bu bölümde hemen şu şekilde göstereyim sizlere. Bu bölümde Boavista diye bir takımla yapacağız arkadaşlar. Bu bizim ligimizde Lig Nos'ta olan bir takım arkadaşlar. Hemen ardından ise geçen bölümde iki tane attığımız kendi sahamızda olması lazım. Aynen, kendi sahamızda iki tane attığımız Vitesse ile yapacağız arkadaşlar. İnşallah eleriz diye düşünüyorum Vitesse'yi. Şimdi geçen bölümde 29. bölümünü yayınladım. Normalde 29. bölümü bugün yayınlamam gerekiyordu. Dün 28. bölüm yerine olarak 29. bölümünü yayınladım arkadaşlar. Çünkü 28. bölümün renderını aldım. Hani videom hazır. Bu videonun montajını falan yaptım, bitirdim işte, tam videomu yükleyeceğim arkadaşlar. Üstüne tıkladım, bir baktım video 3 saniye. Niye böyle bir şey olduğunu anlamadım. O yüzden bu şekilde yaptım arkadaşlar. Yani sorun oluştuğu için yaptım. Normalde böyle bir şey yapmam. Kaydettiğim için de arkadaşlar tekrardan eskisine döndüremeyeceğim için bence ben de mecburen dün çektiğim videoyu yayınlamak zorunda kaldım. Daha fazlası için aşağıdan videoyu mutlaka beğenin. Kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi bölümümüzün ilk maçı deplasmanda olacak. Biz siyah kırmızı formalarımızı alalım. Onlar böyle siyahlı beyazlı kareli formaları var. Onları alsınlar. Oyuncularımız yorgun arkadaşlar. Neden yorgun? Çünkü daha UEFA Avrupa Ligi maçından yeni çıktık. Bu yüzden yorgun oyuncularımız. Hazırsanız bölümümüzün ilk maçı başlasın demeden önce şu şekilde hemen saati akşam 8.30'a çekelim. 8.30'da kalsın, bölümümüzün ilk maçı başlasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölümümüzün ilk maçı Boavista ile başlıyor.
Outstanding running this league.
Maça onlar başladı, bakalım neler olacak.
The last 10 games.
Oyuncuları fazla koşturmamaya çalışacağım arkadaşlar.
The home team lineup.
Bir gol, iki gol falan atıp üstüne yatmaya çalışacağım.
I think that back four is really important for them.
Çünkü Avrupa Ligi maçımız var.
They need to be strong side. But they've got a bit of protection, haven't they?
Lig zor olacak.
They have. They should now.
Yani neler olacak bilmiyorum. Kaleye doğru gelen şut çok rahat bir şekilde zaten kalecimiz topu kontrol etti orada.
Great work by the goalkeeper. The ball is his, and he's made sure he's...
Almeida. Pasımız Mitroğlu. Mitroğlu.
That's a good block.
Sol kanatta büyük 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 bir boşluk arkadaşlar.
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Geliyorlar. Çok tehlikeli geliyorlar ama arka tarafı boş bıraktınız. Ama hadi harikasın Servi.
Defender to it.
Ya itiyor hakem, bunu görmüyor musun ya? İtiyor. Mitroğlu'nu doğru güzel kaçırdı. Mitroğlu!
Mitroğlu. O nasıl bir aşırtmadır Mitroğlu. Bakın arkadaşlar. Burada yolladık. Ayağından açtı burada. Ben de dedim aşırtma yollayayım. Köşeye doğru giden top laps diye gol oldu arkadaşlar. Güzel güzel. Bu şekilde adam kaçırdı arkadaşlar. Pas yapıp adam kaçırıp gol atacağız. Başka çaremiz yok. Adamları yormamam lazım. Jimenez.
Into the attacking third.
Jimenez süratli gidiyor. Mitroğlu'nu kaçıramadı. Mitroğlu kaçamadı derken ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar.
At half time, 1-0.
İlk yarı deplasmanda 1-0'lık sonuçla kapatıyoruz ilk yarıya. İkinci yarıda birkaç değişiklik yapacağım herhalde. Defansa da özellikle yapacağım. Çünkü defans gördüğünüz gibi az önceki adamın şutunu kötü yani. Defans yoruldu bayağı. Arkadaşlar defanstan bir kişiyi değiştirdim. Onun dışında sağ ve sol kanatlara yardım ettim. Salvio ve Servi'yi çıkarttım sağ kanatlardan. Bakalım ikinci yarıda neler yaşayacağız arkadaşlar. Çok tehlikeli geldiler arkadaşlar. Şimdi şut. Yani yedik ya. Adamlar tehlikeli geldi. Güzel kaçırdı adamı orada.
There we go.
Ben bile gol olacağını düşünmedim orada yani.
Great teamwork.
Aman aman aman, kaçırdınız adamı. Kaçırdınız adamı. Kaçırdınız adamı. Kaçırdınız adamı. Kaçırdınız adamı.
Well, they have taken the lead here. That's amazing. No one's given them a...
Sağ kanattan tehlikeli geldiler.
Is this the touch of the ball?
İçeri doğru çevirdiler de. Tutun oğlum. Penal. Ay faul yok mu hakem ya? Adamlar çok akıllıca oynuyor var ya.
Corner. Deflection.
Bizim bunları bir çare bulmamız lazım. Hemen 2-2 eşitleyeceğiz. İçeri doğru gelen orta. Savunmamız güzel karşıladı. Sen koş, daha yeni girdin amına.
Good strong tackle.
Benim oyuncu seni. Şimdi Carillo. Pasımız Jimenez. Carillo'da kaldı Feja.
At the moment, the pitch is bearing up under this torrential rain, which only seems to be getting worse.
Mitroğlu. Pasımız Rafa. Rafa gidiyor şimdi. Rafa.
Well, the ground's sideline will be looking at it.
Pasımız Jimenez'in önüne doğru. Penaltı hakem.
It is a great service.
<laughs> İşte bu.
A penalty!
Penaltıyı aldık. Harika. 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 Bu penaltı bizim dönüşümüz olabilir arkadaşlar.
It's going to be a card. It's going to be a yellow card.
Penaltıyı aldık. Harikayız.
That's the least surprising thing I've seen out there today.
Okey. Hadi Mitroğlu. Mitroğlu kaleci kurtardı. Vur gol. Gol! Gol oldu. Gol oldu. Mitroğlu. Penaltıyı kaçırdım ama dönüşünü kaçırmam diyor resmen. Mitroğlu. Burada penaltıyı kaçırdı. Kaleci doğru uzaklaştırdı ve burada dönen topa güzel vurdu. Harika be. Oh. Evet arkadaşlar, artık 90+4 oynanıyor.
Rafa.
Hala 2-2 durum. Olsun olsun olsun, 2-2 de iyidir ya.
Şimdi Carillo.
Should they score here, they will surely win the game.
Carillo'nun pası Mitroğlu. Mitroğlu be. Yapma be Mitroğlu be. Derken ve maç bitiyor arkadaşlar.
What a game here.
Olsun.
And
2-2'lik bir durum. Olsun olsun. Deplasmandaydık arkadaşlar. Öyle düşünelim. Oyuncularımız yorgundu. Bu şekilde düşünürsek arkadaşlar her zaman biz galibiz demektir zaten. Evet arkadaşlar, bölümümüzün ikinci maçında ise Vitesse karşısında Vitesse'nin deplasmanına gidiyoruz arkadaşlar. İlk maçımızı 2-1 kazanmıştık. 2-1 galip ayrılmayı başarmıştık arkadaşlar kendi sahamızda. Şimdi ise onların deplasmanına gidiyoruz. Bize 2-0'lık falan yok. Bize 1-0'lık sonuç falan yetmesi lazım. Öyle bir şey olması lazım arkadaşlar. Biz yine aynı şekilde formalarımızı alalım. Jonas güzel. Tamam. Şu Jonas'ın gelmesi çok güzel oldu arkadaşlar. Kadromuz yine aynı şekilde, değişen hiçbir şey yok. Bölümümüzün ikinci maçı yani Avrupa Ligi maçı başlasın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Avrupa Ligi maçımızı biz başlıyoruz deplasmanda. Bakalım neler olacak ama bizim bir gol atmamız şart arkadaşlar.
taking it over. Compromising
Hemen atağa gitmek istiyorum o yüzden. Şimdi Servi. Servi geçemedi rakibini.
So this is how the hosts line up today.
Taç bizim.
We've got it down as a 4-3-3.
Yeah, it's a system that used to use time.
Servi ile oynadık. Servi'nin pası Almeida.
I think
Almeida'dan içeri doğru orta vuramadık.
plenty of countries have adopted it since.
Ve top kornere çıkıyor.
It works. It's really tough to handle.
Şimdi Pizzi paslaşarak oynadık Servi.
And a corner given by the referee.
Servi'den içeri doğru gelen orta ve gol. Gelen orta ve gol. Golü çok erken dakikalarda bulduk arkadaşlar. Bu şekilde bastırırsak her türlü biz yeneriz arkadaşlar. Niye? Çünkü biz Benfica'yız, biz güçlüyüz. Zım için dön şimdi sana kafayı. Jonas sahalara geri döndü. Golünü attı hemen.
Situation.
Çok tehlikeli geldiler, topuk pası.
The game.
Derken yedik yani ya burada.
Both sides really attacking better than they're defending. The neutral point of view, that's really exciting.
Kanattan tehlikeli geliyorlar. Tehlikeli geliyorlar. Sağ kanattan son anda müdahalemiz.
What a vital
Aman aman arkadaşlar, bir gol daha yersek uzatmalara gidiyor bu maç.
there. Pizzi.
Şu an biz çıkıyoruz ama bir gole uzatmalar. Hatta biz bir gol daha atarsak süper olur. Servi.
Out wide again.
Servi yapma be.
Trying to tackle here, and he's done it.
Şimdi köşe vuruşu kullanılacak. İçeri doğru gelen orta son anda savunmamız.
Mitroğlu güzel geçti rakibini orada. Ah be Mitroğlu be.
Challenge.
Koy ayağını, harikasın.
Picking up this move.
Salvio.
Eduardo Salvio.
Salvio. Pasımız Almeida. Almeida'dan pas şimdi Servi.
Plays down the wing, keeping the wide attack going.
Servi. Servi. Servi ya. Servi'den içeri doğru ortamız olmadı be.
It in. Well, to get it here.
Sol kanattan tehlikeli geliyor Vitesse.
Passing so well out there.
Vitesse'lerde top. Aman aman aman.
Opportunity now. He's kept it out.
Ederson harikasın sen ya.
And that will be a corner.
Şimdi köşe vuruşu kullanılacak. İçeri doğru gelen orta. Son anda savunmamız karşıladı, harikasınız. Tehlikeli geliyor Vitesse. Son anda koyduk ayağımızı derken kaptırdık.
Defender really putting his body on the line to stop the cross.
Götünü döndü. Aldık vallahi. Salvio harikasın. Hakem bunlar ne bunlar?
Advantage, says the referee for Benfica.
Of, hatalı bir pas.
A real chance here.
Oo.
That's a corner.
Kaçırdığı pozisyona bak, aman Allah'ım. Hatalı bir pas, güzel kaçırdı ama. Şimdi içeri doğru gelen orta savunmamız aman. Güzel. Tehlikeli geliyorlar derken kaptık.
One possession.
Şimdi bir kontra atak şansı olabilir mi? Bir kontra atak şansı olabilir mi? Hadi in. Hadi in lan. Adamlar ne biçim kapatıyor lan öyle. Derken ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. İlk yarı 1-1 kapattık durumu.
Played for the second half. We've reached half time at 1-1.
İnşallah gol yemeyiz arkadaşlar. Adamlar çok gol kaçırdı. Hatalı pas yaptık. Yani inşallah gol yemeyiz arkadaşlar yani. Bakalım hadi ikinci yarıda ne olacak merak ediyorum.
Referee just checking everything is in order, and he blows for the second half to start. Ricky van Wolfswinkel, good position. They've worked
Tehlikeli geliyor arkadaşlar yine bunlar. Bunlar yine tehlikeli geliyor ya.
and a go here at full extent of the goalkeeper makes the save.
Vallahi çözemedim ya. Bunlar sabah yürek yiyip mi gelmiş, ne yapmış?
Coming up now, a corner.
Şimdi içeri doğru gelen orta, aman harikasınız. Mitroğlu. Mitroğlu. Mitroğlu döndü. Servi'ye doğru pasını da verdi arkadaşlar. Servi gidiyor. Servi sen çok süratlisin.
Trying to switch on the attacking.
Servi. Servi. Aa, dışarı mı?
Oh, he was away.
Servi ne yapıyorsun?
Clear.
Well, it looked like the perfect counter-attack. The whole defence had been beaten, but, well, the keeper wasn't.
Şimdi tekrar Servi'de top. Servi. Servi. Servi'nin plasesi. Nasıl bir plasedir bu?
Oh, no scraps for the attacker to feed up to the goalkeeper that time.
Servi sıçtın iki ataktır ya.
Hung on to the ball well. I think that's a good performance, isn't it, Alan, from him in the first half?
Atsak bitecek arkadaşlar. Atarsak gol biter yani bu iş.
Well, he stepped forward for his team there with that equaliser, but his team haven't been what you would say On the best of form.
And he's got the ball away from him with the tackle.
Şimdi Jonas. Jonas güzel aldılar Jonas'tan topu.
And that's a turnover to the opposition.
Şimdi sağ kanata doğru attılar. Rashica ile geliyorlar.
Kind of opening.
Rashica. Rashica.
Kicking.
Rashica.
And on goal!
Oy. Güzel güzel. Aman.
Keep it down enough.
Sakin ya. Jonas derken hadi ya. Geçemedik orada.
Change of possession here.
Hadi baskı beyler, baskı ya. Bir gol bu işi bitirecek. Şu an çok sıkıntıdayız yani. Sıkıntılı bir durumdayız yani. Bir gol bu işi bitirir yani bizim için. Hadi hadi Benfica'yız biz. Bir gol bizim bu işi bitirir.
Well, we're two-thirds of the way through the 90 minutes, half an hour to go.
Servi. Servi. Servi gidiyor yine. Servi. Pası sağ kanata doğru, Salvio'ya doğru. Salvio.
Attacking now.
Salvio şimdi. Salvio rakibini güzel geçti. Salvio. Salvio da hala top.
Well, he's got support here.
Pasımız Samedo.
A lot of defending between the ball.
Samedo'dan içeri doğru. Orta. Aman be Mitroğlu be.
Well, they've got a corner out of that. A bit lucky. It was deflected.
Hadi hadi vurur kafayı.
Well, here we can see the corner goes too far.
Pizzi içeri doğru gelen harika şahane bir orta. Önümüzde kaldı aman be.
Tackle.
Samedo. Pasımız Almeida. Almeida.
Coming forward for something here.
Şimdi pasımız Salvio'ya doğru. Salvio çekti. Plase aman be.
Good block. Stop.
Keli geliyor. Bizi çok kötü yakaladılar. Kaleci Ederson.
The goalkeeper got across to it. Succession of corners here.
Şimdi içeri doğru gelen orta aman aman harikasın Ederson.
On by goal! Oh, the header looked in. All the world.
Ederson.
The goalkeeper was able to keep it from crossing the line.
Hemen eliyle başlattı Ederson. Pizzi.
Well, he can't believe it.
Pasımız Samedo'da şimdi top.
That was like a head in hands for him.
Samedo. Samedo rakiplerini güzel geçiyor.
But no wonder he's getting pats on the back.
Samedo. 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 Samedo aman be.
The shot gets blocked. Just a quick check on the clock, and there are 20 minutes to go
İndiremedik adamı orada. Çok tehlikeli geliyor. Nakamba.
for an opening.
Nakamba.
Good control build-up.
Güzel aldık. Güzel. Harika.
Pizzi.
Şimdi Servi'yi güzel kaçırdık arkadaşlar. Servi ile gidiyoruz. Servi. Servi ile güzel gidiyoruz arkadaşlar.
Forward from
Servi. Servi'nin plasesi ama elinden bir kaçırsan kaleci ne olur ki?
goalkeeper hangs on.
Servi ile geliyoruz arkadaşlar.
Potential in this move.
Servi. Pasımız Mitro, pardon Pizzi.
Pizzi
Pizzi. Salvio.
tries the through pass.
Salvio. Salvio güzel geçti. İçeri doğru ortaladı ama olmadı.
Defender to it fast.
Feja. Feja'nın şutu.
Not much in that. It was a whisker wide of the post.
Yapma. Onun arkasında top şu an. Aman aman ya. Çok kötü yakalandık ya. Of.
Great stop.
Aman Allah'ım ya. Harikasın sen, bir harikasın kaleci ya. Şimdi paslaşarak oynadılar. Değişik bir taktik yaptılar. Aman aman tehlikeli ama. Mitroğlu.
Defending there.
Pasımız Jonas. Jonas geçemedi be.
Got that challenge off.
He's got support here.
Tehlikeli geliyorlar hala.
Passed their way up into the good position here.
Hala tehlikeli geliyorlar. Aman aman aman.
Then just lost the concentration.
Samet'e koy ona kafayı. Harikasın.
Lost the ball as well.
Şimdi Salvio.
Now they've got to work hard to get it back.
Salvio ile çıkıyordu arkadaşlar. Salvio geçemedi yine rakibine. Aman ya. Aman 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 oğlum, çok tehlikeli geliyorlar.
Good pass, getting it forward.
Bunlar, kapayın onların etrafını. Kapatın etrafını.
Try one now.
Harikasın kaleci.
Terrific stop.
Harikasın kaleci. Arkadaşlar son 3 dakika.
Back for a corner again.
Artık gruplardan, pardon, son 32'den çıkacağız. 16'ya gireceğiz. Hadi bakalım. Harikasınız. Aman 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 dikkat. Uzatmalara gitmesin ya. Aman aman dikkat. Aman aman dikkat. Aman dikkat. Harikasın kaleci ya. Harikasın kaleci.
Right work from the keeper.
Sen bir harikasın.
Here he comes. He wants to do it to the goalkeeper, up for the corner.
Aman heyecan yapmak yok. Hadi. İçeri doğru gelen orta. Savunmamız güzel karşıladı. Mitroğlu. Mitroğlu'dan pas. Hadi. Seri çıkacağız.
Makes the challenge here.
Şimdi Servi'nin önüne doğru. Servi.
And the ball changed defence.
Servi gidiyor arkadaşlar. Servi. Servi gidiyor. Servi gidiyor. Servi rakibine geçti. Servi. Servi gidiyor.
Third.
Servi. <laughs> Servi. Servi, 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 Servi. Harikasın sen Servi. Harikasın. Harikasın. 10 numarasın Servi. Servi maçın başından beri zorladı, zorladı. Bir dünya pozisyon kaçırdı arkadaşlar ama bunu affetmem dedi Servi.
Score on 4-2.
Evet arkadaşlar, artık maçın bitmesini bekliyoruz. 2-1'lik üstünlüğümüzü kurduk. Maç artık bizim ellerimizde arkadaşlar. 90+3 oynanıyor. Kaleci Ederson'a maçın adamı seçilmesi için elimden geleni yapacağım.
Routine for the keeper.
Ve maç bitiyor arkadaşlar.
And we have an interim result, 2-1.
Vitesi o kendi sahamızda da 2-1'lik. Burada da 2-1'lik bir sonuçta eliyoruz.
The corner.
Bu bizim için güzel oldu. Şöyle oyuncu reytingine gireceğim. Maçın adamı kaleci olur dedim ama olmadı arkadaşlar. 9,2 ile arkadaşlar maçın adamı Servi oldu. Bakalım şimdi gruplardan şeylerden çıktık arkadaşlar. Son 16'ya girdik artık. Bakalım rakibimiz son 16'da kim olacak? Evet arkadaşlar, şimdi gelecek bölümde National diye bir takımla yapacağız. Bu da bizim ligimizden arkadaşlar. Braga da bizim ligdeymiş. Ardından Braga ile yapacağız arkadaşlar. Ve ondan sonra ise bize şey gelmiş arkadaşlar. Tottenham Hotspur gelmiş. Bakalım neler olacak çünkü Galatasaray'ı elemiş. Baktım ben onu gördüm, Galatasaray'ı elediği için bizim karşımıza çıkma şansı buldu. O Galatasaray demek ki eleseymiş arkadaşlar. Büyük ihtimal karşımıza Galatasaray gelecekti. Şimdi arkadaşlar şu şekilde puan tablosunu göstereyim sizlere. 24 maçları var. Çoğu kişinin 24 maçı var. Zaten bizim için önemli olan ilk 5 arkadaşlar.
Porto ve Sporting Lisbon'un 24 maçında 52'şer puanı var. Bizim 55 puanımız var ama maç eksiğimiz de var arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Benfica ile güzel işlere imza atıyoruz şu an. Şu anlık öyle, inşallah böyle devam eder arkadaşlar. Hazırsınız. Ne hazır ya? <laughs> Aman Allah'ım ne hazır ya. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Video beğendiyseniz aşağıdan mutlaka like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için like ve abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.